Merhaba arkadaşlar. Bugün size bedelli askerlikle ilgili yaşadığım anları anlatacağım. 2021 yılı. Ankara Etimesgut Zırhlı Birlikler Tümen Komutanlığı'nda yaptım ben askerliği. 2021 Bedelli Er 1. dönem 1. grup, yani Nisan ayında gittim ben askere. Baştan sona tüm yaşadığım anları kısacası sizlere aktarmaya çalışacağım. Sizin için umarım faydalı olur bu. Arkadaşlar ilk önce birliğe giriyorsunuz. Birliğe girdikten sonra size bir arama yapılıyor. X-ray cihazından valizinizi geçiriyorsunuz. Sonra içerisinde akıllı telefon var mı diye soruluyor. Akıllı telefon varsa zaten çıkıyor. O şekilde normal telefon da soruluyor. Tuşlu telefona zaten bir şey demiyorlar. Yine bakıyorlar, telefona bakabilir miyiz falan diyorlar. Sonra baktıktan sonra eğer akıllı telefonunuz çıkarsa arkadaşlar PTT ile eve gönderiyorsunuz. Orada kalma gibi işte ne bileyim onları alma gibi bir durumu yok zaten. Ondan sonra arkadaşlar ilerliyorsunuz. Oradan işiniz bitiyor. Ondan sonra ileriye gidiyorsunuz. Hat vermeye çalışıyorlar size. Askersel. Onu alma mecburiyetiniz yok ama arkadaşlar öyle bir duruma düşüyorsunuz ki almak zorunda kalıyorsunuz. Ya mecburen alıyorsunuz. Alanlar 130 alanlar da vardı. 150 alanlar da vardı. İçerisinde kontörlü olanlar 150 TL sanırsam. Ondan sonra arkadaşlar ilerliyorsunuz. Bir bölüme giriyorsunuz. Orada yine evrak veriliyor size. O evraklarla ilgili bilgiler falan birkaç bilgi soruluyor size. Ondan sonra arkadaşlar ilerliyorsunuz. 10-15'er kişilik gruplar oluşturup, yani grup dedim 10 kişi olduktan sonra bir otobüs sizi alıyor, götürüyor. İşte bir iki dakika yolculuk yaptıktan sonra kayıt bölümü gibi sıra sıra yerler var dışarıda. Orada arkadaşlar size evrak veriliyor, imza atılıyor. Geldiğiniz dönem, sınıf, nerede olduğunuz yazılıyor. Onları dolduruyorsunuz tüm evrakları. Size bilgiler soruyor. Onların hepsini söyledikten sonra ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra size aşı bölümüne götürüyorlar. Evrağı işi bitenleri. Arkadaşlar orada da bayağı bir sıra oluyor. Yine bir yarım saat, bir saat bekliyorsunuz. Ben sabah 8 gibi gitmiştim. Yani bayağı uzun sürüyor. Onu söyleyebilirim. Ondan sonra arkadaşlar aşı sırasında 2-3 evrak isteniyor. Orada o evrakları çıkartıp veriyorsunuz. Sonra iki kolunuza aşı yapılıyor. Aşı yapıldıktan sonra karşı binada sizin üniformanız ve ihtiyacınız olan şeyler veriliyor size. Siyah bir torba alıyorsunuz orada, poşet. Ona ilerledikçe size ihtiyacınız olan askeriyenin verdiği çamaşır, kış seyyar, tight, şort gibi şeyler veriliyor. Tıraş Tıraşla alakalı şeyler veriliyor arkadaşlar. İlerliyorsunuz, üniformanız veriliyor, havlunuz veriliyor, ayak havlusu, yüz havlusu veriliyor. İlerliyorsunuz, botunuz, üniformanız, aklınıza geleceğiniz bütün şeyler veriliyor arkadaşlar. Ondan yana aklınızda şüphe olmasın. Sadece arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Çamaşır bayağı bir alın çünkü orada yıkanma haftada 2 gün oluyor. Ve yani istediğiniz zaman yıkanamayabiliyorsunuz. O durum olmuyor. İki de zaten şunu söyleyebilirim. Duşta 15 dakika süreniz var. 5 dakika giyin, 5 dakika yıkan ve 5 dakika tekrar giyin. Bu şekilde oluyor. Haftada 2 gün oluyor. Bizimki salı ve perşembe günüydü. Pardon, salı ve cumartesi günüydü. Ya ama şöyle söyleyeyim. Yani bayağı bir kalabalık oluyor ve duş yapmak bile istemiyorsunuz yani. Neyse bunu sonra anlatayım. Diğer videomda anlatacağım bunu. Ondan sonra arkadaşlar üniformanız, botunuz falan veriliyor dediğim gibi. O binanın arkasında yani dışarıda o kıyafetleri giyiyorsunuz. O da son mesela 3'ten 4'ten sonra gelenlere o kıyafette kalmayabiliyor. 2-3 gün sonra da üniformayı giyebiliyorlar. Ondan sonra arkadaşlar dışarıda giyiyorsunuz. Orada botunuz falan bağlanıyor. Botun bağlama şekli falan var. Onu yapmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz arkadaşlar. Biz öyle yapmıştık yani, siz nasıl olur tam bilmiyorum. Yemek yendikten sonra yine grup grup şeklinde ayrılıyorlar ve sizin bölüğünüze, birliğinize gidiliyor. Yani koğuşunuz falan belli oluyor. İsim isim orada okunuyor ve koğuşlarınıza gidiyorsunuz. Arkadaşlar her şey numarayla, sırayla her şey hazırlanmış bir şekilde sizi bekliyor. Bot sıranız, koğuş numarası, yatak numarası her şey belirlenmiş oluyor zaten. Gidiyorsunuz, yerleşiyorsunuz arkadaşlar. Orada dolapta da bir sıra var zaten. O sıraya uymak zorunda oluyorsunuz. O sıraya uyduktan sonra da bekliyorsunuz arkadaşlar bir süre. O sırayı bekledikten sonra o koğuşa falan çıkıyorsunuz. Eşyalarınızı falan kısmen yerleştiriyorsunuz ama bilmediğiniz için sadece bakıp yani eşyalarınızı koyup dışarı çıkıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar içtimalarınız başlıyor. İçtima her gün ilk gittiğimizde bizim günde yani ilk hafta diyebilirim. Günde bir 6-7 defa içtimaya gidiyorduk. Gerçekten insan sıkılıyor ama yapacak bir şey yok. Askeri kurallar var tabii. Bunların olması lazım. Çünkü kaçan oluyor. Bir aylık diyorsunuz ama arkadaşlar yani kaçan oluyor, giden oluyor. Bunlarla karşılaşmışlar. O yüzden öyle oluyor. Arkadaşlar içtimada da şöyle söyleyeyim. İlk başta zaten karman çorman sıraya gidiyorsunuz. İlerleyen günlerde size nasıl sıraya gireceğinizi ve manga manga ayırıyorlar. Takım takım ayrılıyor. O şekilde oluyor. Birinci takım, ikinci takım, üçüncü takım, dördüncü takım diye ayrılıyordu bizim orada.
O şekilde size ayrılıyor. İşte birinci manga, ikinci manga isme göre ayrılıyor arkadaşlar. A'dan başlıyor. O sıralamaya göre ayrılıyor. Herkes manga manga oluyor. Manga komutanı falan seçiliyor arkadaşlar. Koğuşçu seçiliyor. Revirci seçiliyor. Bunlar olursanız kıdemli oluyorsunuz arkadaşlar. Bir nevi biraz daha zaten bir aylık askerlik ama biraz daha rahat oluyorsunuz arkadaşlar. Manga komutanı olmaya falan çalışın. Diğer videolarımda daha ayrıntılı bir şekilde askerde yaşadığım bu anlattıklarım size arkadaşlar birinci günden geriye kalan, ilerleyen günlerde neler yaşadığımı, askeriyede ne anılar biriktirdiğimi, nasıl geçtiğini size anlatacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.